Türkiye'nin savunma sanayi liderlerinden Roketsan tarafından geliştirilen Levent Yakın Hava Savunma Sistemi, Türk Deniz Kuvvetleri'nin gücüne güç katmaya hazırlanıyor. Son olarak T C G Beykoz korvetine entegre edilen Levent, gerçekleştirilen atış testinde başarısını bir kez daha kanıtladı. Test ile sistemin deniz platformlarındaki etkinliği ve Türk savunma sanayisindeki önemi bir kez daha gözler önüne serildi. Levent'in T C G Beykoz üzerindeki başarılı atış testi, Türkiye'nin deniz platformlarında yakın hava savunma kabiliyetini yerli ve milli imkanlarla geliştirme yolunda attığı kritik bir adımı temsil ediyor. Yabancı menşeli sistemlere olan bağımlılığı azaltmayı hedefleyen bu proje, özellikle ambargolar karşısında Türkiye'nin kendi çözümlerini üretme kapasitesini ortaya koyuyor. Testin başarısı, Levent'in Türk Deniz Kuvvetleri'nin operasyonel ihtiyaçlarını karşılayabilecek olgunluğa ulaştığını gösterirken, sistemin yakın gelecekte envantere girmesi için önemli bir kilometre taşı olarak değerlendiriliyor. Ayrıca, Levent'in Türkiye'nin entegre katmanlı hava savunma ağı Çelik Kubbe projesindeki rolü, stratejik önemini daha da artırıyor. Roketsan tarafından geliştirilen Levent Yakın Hava Savunma Sistemi, deniz platformlarını uçaklar, helikopterler, insansız hava araçları ve gemisavar füzeler gibi çok yönlü tehditlere karşı korumak üzere tasarlandı. Sistem, on bir kilometre menzile sahip kısa menzilli füzeleriyle dikkat çekiyor. Füze, çift modlu güdüm sistemi sayesinde hem kızılötesi arayıcı başlık ile hedefin ısı izine, hem de pasif radyo frekans antenlerle hedefin yaydığı radar sinyallerine kilitlenebiliyor. Bu özellik, Levent'e yüksek hassasiyet ve isabet oranı sağlıyor. Ayrıca, çoklu füze taşıyabilen lançer tasarımı ve salvo atış yeteneğiyle manuel, yarı otomatik ve tam otomatik modlarda çalışabilen sistem, üç yüz altmış derece atış kabiliyeti ve hızlı reaksiyon süresiyle deniz platformlarına üstün koruma sunuyor. Otonom konfigürasyonunda A E S A radarı ve elektro-optik sistemlerle donatılan Levent, süpersonik hızlardaki hedeflere karşı bile etkin bir savunma vaat ediyor. Levent, Türk Deniz Kuvvetleri'nin ihtiyaçlarına özel olarak şekillendirilmiş bir kullanım konseptine sahip. Sistem, hem otonom olarak çalışabilme, hem de gemi savaş yönetim sistemine tam entegre olma yeteneğiyle esneklik sağlıyor. T C G Beykoz gibi su üstü platformlarında yakın hava savunmasının omurgasını oluşturacak olan Levent, özellikle Türk tipi hücum botları ve T F iki bin hava savunma harbi muhripleri gibi yeni nesil gemilerde kritik bir rol üstlenecek. Bu bağlamda, sistemin Mavi Vatan'ın savunmasında gece gündüz etkin bir kalkan oluşturması bekleniyor. Roketsan'ın Sungur ve Hisar sistemlerinden elde ettiği teknolojik birikimle geliştirilen Levent, düşük radar kesit alanına sahip hedefleri bile imha edebilecek gelişmiş sensör teknolojileriyle donatılmış durumda. Uzmanlar, Levent'in başarılı testinin, Türkiye'nin savunma sanayisinde kendi kendine yeterlilik hedefine ulaşma yolunda önemli bir gösterge olduğunu vurguluyor.
Sistem, sadece ulusal savunma ihtiyaçlarını karşılamakla kalmayıp, aynı zamanda ihracat potansiyeliyle dost ve müttefik ülkelere de sunulabilecek bir çözüm olarak değerlendiriliyor. T C G Beykoz'daki testin ardından Levent'in geliştirme süreci hız kesmeden devam ederken, sistemin Türk Deniz Kuvvetleri'nin vuruş gücü ve esnekliğini artıracağı öngörülüyor.